Burası havalı değil.
Niye işte ne güzel. Çadır keyfi zevklidir.
İşte bile. Benim için değil.
Hadi be Uğur, hadi.
Bana mı dedin?
Ha yok yok. Kendi kendime konuşuyorum. Ha bak başladı yağmur işte. Bak bak dur dur çıkma çıkma. Çok dışarısı çok şey. Islanırsın.
E, su geçer buraya.
Neyi geçirecek ya? Benim çadır su geçirmez. Gel şöyle.
Emin misin?
Evet eminim.
Bu ne?
Tamam işte içerideki su dışarı geçmiyor.
Ha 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 çok komik. Hani su geçirmezdim bakar mısın? Bak böyle.
Geçmiyor. Bak içerideki su dışarı geçmiyor.
Ha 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 çok komik. Aman.
Öykü dur, Öykü.
Siz deli misiniz ya? Nesiniz siz? Ne yapıyorsunuz?
Uğur ne yapıyorsun burada?
Ee, şey park bahçe böyle suluyordum da. Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada çadırda ya?
Ya oğlum sen hasta mı edeceksin de geçsene arkaya. Arka tarafa geçsene. Burada kabak gibi durmuşsun burada.
Oğlum nasıl durmuşsun burada? Ne dedim? Çadırı sulayacağım dedim.
Gibi olsun diye. Ulan tam her şey yolundaydı ya, hatırlıyordu.
Lan be, benim yüzümden mi hatırlamadı oğlum? Ne oldu?